Arkadaşlar merhaba, Deniz Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda sizlerle lif ve patik modellerimi paylaşmıştım. Bugünkü videomda ise havlu kenarı modellerimi paylaşacağım. Evet, böyle göbekli, pembe, canım kızım yazan bir havlu kenarı modelimiz. Burada da çiçekli bir modelimiz. Burada yine göbekli, çiçekli bir modelimiz, halkalarla yaptığımız bir modelimiz. Burada da kurdale ile yaptığımız bir modelimiz var. Aynı zamanda pullarla birlikte. Burada da yine farklı sarı renkli farklı bir modelimiz var. Yine göbekli bir havlu kenarı modelimiz. Burada da gül desenli havlu kenarı modelimiz var. Yine burada da çiçekli bir modelimiz. Burada da kalpli bir modelimiz var. Yine burada boncuklarla yaptığımız bir modelimiz. Burada da yine farklı bir modelimiz var. Yine çiçekli bir modelimiz. Kalpli havlu kenarı modelimiz. Burada da papatyalı havlu kenarı modelimiz. Yine farklı bir modelde havlu kenarımız. Burada da göbekli havlu kenarı modelimiz. Bu da göbekli, çiçekli fakat bu. Bu da kelebekli, üzerine pullarla nakışladığımız bir havlu kenarı modelimiz. Yine çiçekli bir havlu kenarı modelimiz. Burada da nazar boncuklu havlu kenarı modelimiz. Bu da püsküllü havlu kenarı modelimiz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Tekrar bir dahaki videoda görüşmek üzere.